Sivas'ta en çok gittiğiniz yer neresidir? Gezilecek yerleri saymakla bitmeyecek olan Sivas'ta bu soruyu Sivaslılara soracağız şimdi.
İstasyon Caddesi.
Başka?
Atatürk Caddesi.
Aa, Atatürk Caddesi, Kepenek Caddesi, Kale, daha sayayım mı?
Sayın.
Yani Atatürk Caddesi.
Başa sardık.
İstasyon Caddesi.
Başka?
Başka yok.
Bir tane mi cadde var?
Başka başka cadde yok. Başka yok. <laughs>
Bir belediyenin arkası, bir de istasyon caddesi, başka yok.
Bir de belediyenin çay ocağı.
Ha, başka yok.
Emekliler çay içiyor orada.
Nerede iki yüz lira çay beş lira oldu.
İstasyon Caddesi ve Atatürk Caddesi.
Kümbet, ben orada oturuyorum.
<laughs> Gezmek amaçlı.
Gezme, bir yere gidemiyorum. Hasta kocam var, köşede yatıyor.
Vallahi Çifte Minare'ye çok gidiyoruz. Orayı çok seviyoruz. Ondan sonra Sivas'ın her yeri güzel ya. Ben seviyorum Sivas'ı.
Çermi'ye gideceğiz haftaya Perşembe, Cuma günü. Sıcak Çermi'ye.
Başka?
Ondan sonra e, Balıklı Kaplıcalara gideceğiz. Ondan sonra şehrin içinde de zaten çocukluğumuz burada geçti. İşte buralarda ziyaret edeceğiz. Eş, dost.
Hastaneye gelip gidiyor.
Bol bol hastaneye gidiyorsunuz. Gezilecek bir yer yok mu?
Yok, gitmiyorum.
Meydana gidiyoruz.
Başka?
Sıcak Çermi'ye gidiyoruz. Soğuk Şerbet Balıklı Kaplıcalarımıza gidiyoruz. Hamidiye Parkımız açıldı, oraya gidiyoruz.
Meydan.
Başka?
Başka? Başka da yok.
Gök Medrese, Çifte Minare, Belediye Çarşısı, Kale.
En çok Paşabahçe'ye gidiyoruz mesire alanı olarak. Ee, Kardeşler Kent Ormanımız var. Orası da bayağı güzel. Hani ama çok bilinmiyor. Yani birçok yerimiz var aslında. Hamidiye Park var.
Sizin en çok gittiğiniz?
Benim en çok gittiğim Paşabahçe mesire alanı. Yani.
Bir de İstasyon Caddesi.
Aynen. Ya orada gezme yeri aslında da yani vakit geçirmek için daha çok Paşabahçe'yi tercih ediyoruz.